Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda son zamanların popüler yabancı dizisi Squid Game hakkında gelen sorulardan siz olsaydınız hangisini seçerdiniz veya hangisini tercih edersiniz bunu cevaplıyor olacaksınız. Karşınıza gelen sorulara on saniye içerisinde yanıt vermeye çalışacaksınız. Video içerisindeki bonus soruları da yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olduysanız hemen başlayalım. Mingle oynamak mı? Altı bacaklı pentatlon oynamak mı? Oyuncu dört yüz elli altı ile takım oluşturmak mı? Oyuncu sıfır sıfır bir ile takım oluşturmak mı? Peki bir takımın parçası olmak mı yoksa yalnız olmak mı? Pembe üniformayı giymek mi? Yeşil eşofmanı giymek mi? Kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu oynamak mı? Şeker kurabiyelerini oynamak mı? Peki oyunu durdurmak için oy vermek mi? Yoksa oyunu devam ettirmek için oy vermek mi? Oyuncu altmış yedi ile takım olmak mı? Oyuncu iki yüz yirmi iki ile takım olmak mı? Peki Didakji oynamak mı? Yoksa Gongi oynamak mı? Oyuncu olmak mı? Gardiyan olmak mı? Peki birini itmek mi? Yoksa kendin düşmeyi mi tercih edersin? Chulsu mu? Young Hai mi? Oyun başında elenmek mi? Yoksa oyun sonlarında mı elenmek isterdin? Takım arkadaşlarını kurtarmak mı? Yoksa kendin için oynamak mı? Peki beceri oyunu oynamak mı? Yoksa şansa dayalı oyun oynamak mı? Biseokçigi oynamak mı? Yoksa Marbles oyunu oynamak mı?
Peki dizi hangi ülkenin yapımıdır? Hindistan mı, Güney Kore mi, yoksa Japonya mı? Cevabı biliyorsan yorumlar kısmından yazmayı unutma. Arkadaşa ihanet etmek mi, yoksa sana ihanet etmelerine izin vermek mi? doksan beş ile takım olmak mı, iki yüz kırk ile takım olmak mı? Peki oyun oynamak mı, yoksa bunu çözmek mi isterdin? Para kazanmadan kaçmak mı, yoksa kazanıp suçlu gibi yaşamak mı? Jegi oynamak mı, yoksa Paengiçigi oynamak mı? Yonki bebeğinin yüzü mü, yoksa Çulsu bebeğinin yüzü mü? Peki para ödülüne sahip olmak mı, annene sahip olmak mı? Peki dizideki annenin numarası kaçtı? dört yüz elli altı mı, üç yüz otuz üç mü, yoksa yüz kırk dokuz mu? Recruiter mi, yoksa frontman mi? Frontman'in yüzü mü, yoksa V I P'lerin yüzü mü? Peki dizinin ikinci sezonunda hangi oyun oynanmadı? Cevabı biliyorsan yorumlar kısmından yazmayı unutma. Resimlerden hangisini seviyorsan onu yapmayı unutma. Peki iki yüz otuz ile rap söylemek mi, yoksa iki yüz otuza karşı savaşmak mı? Sevilen biriyle rekabet etmek mi, yabancıya karşı yarışmak mı? Herkesi öldürmek mi, yoksa hayatta kalan tek kişi olmak mı? Kendi adına karar vermek mi, kalabalık ile hareket etmek mi? Peki, hafıza oyunu oynamak mı, yoksa strateji oyunu oynamak mı?
Diziyi tekrar izlemek mi yoksa asla izlememek mi? Peki oyunda lider olmak mı yoksa takipçinin olmasını mı isterdin? iki yüz otuz ile arkadaş olmak mı yoksa yüz doksan altı ile arkadaş olmak mı? Güçlü oyuncuyla mı yoksa akıllı oyuncuyla mı ittifak kurmak isterdin? Peki diziyi ailenle mi yoksa arkadaşlarınla mı izlemek isterdin? Frontman'e güvenmek mi yoksa recruiter'i alt etmek mi? En iyi arkadaşınla oynamak mı yoksa yabancıyla oyun oynamak mı? Park Nayeon mu yoksa Seong Ga-yeon mu? Cevabı biliyorsan yorumlar kısmından yazmayı unutma. Peki büyük ödülden vazgeçmek mi yoksa bunun için birini ortadan kaldırmak mı? Dizideki toplam oyuncu sayısı kaçtı? Peki hangi oyuncu trans birey olarak rol aldı? Cevabı biliyorsan yorumlar kısmından yazmayı unutma. Hangi oyuncu gerçekte YouTuber? Cevabı biliyorsan yorumlar kısmından yazmayı unutma. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir başka test videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.